Can you speak? Wow, sir. Are you scared of me? Because you should be.
bin dokuz yüz kırk yedi senesinde Roswell'e düştüğü iddia edilen U F O'dan elde edilen teknolojilerin geliştirildiği, elde edilen bu verilerle de lazer güdümlü füze, kızılötesi ışın gibi teknolojilerin üretildiği söylenen bir bölge. Area elli bir ya da elli birinci bölge. C I A'nın sır gibi sakladığı elli birinci bölge üzerine ilginç iddialar ve komplo teorilerini sizler için derledik. elli birinci bölge Las Vegas'ın yüz elli üç kilometre kuzeyinde olup Nevada test sahası ve Nellis Hava Kuvvetleri sahası ile çevrelenmiştir. İçinde bulunduğu arazi yetmiş altı kilometre karedir. Çekilen fotoğraflarında yalnızca birkaç hangar ve çeşitli küçük yapıların oluştuğu görülse de yerin altında çok önemli geniş bir kompleksin bulunduğu bilinmektedir. Toplum olarak bilmediğimiz birçok deney ve olayın olması, komplo teorisyenlerinin bu konularda bıkmadan, usanmadan fikirler ortaya atmaları ve tabii ki bölgenin görüntülenmesinden sonra çalışma ve deney girişimlerinin yerin altına taşınması zihindeki bölge ile alakalı soru işaretlerini iyice arttırmıştır. elli birinci bölge ile alakalı spekülasyonların çıkmasından altmış altı yıl sonra iki bin on üç senesinde Amerika üssün gerçekten var olduğunu resmen açıkladı. Üssün varlığı, neden kurulduğu, ne gibi işlevleri olduğu konusunda açıklamalar yapan rapor C I A tarafından yayımlandı. Bu gizli bölge Independence Day filminden The X-Files dizisine kadar birçok bilim kurgu yapımında konu olan elli birinci bölge, popüler kültürde dünyaya gelen uzaylıların tutulduğu yer olarak kabul ediliyor. Ancak C I A'nın oldukça kalın raporunda U F O meraklılarının reddetmesi beklenen açıklamalar var. C I A raporunda dünya dışı varlıklara değinmiyor. Tam tersine elli birinci bölgenin hükümetin gizli U iki casus uçak programının parçası olduğunu öne sürüyor. Rapor, elli birinci bölgenin ikinci Dünya Savaşı'nda hava topçu menzili olarak kullanıldığını da ekliyor. Soğuk Savaş yıllarında gizli operasyonların yürütüldüğü elli birinci bölge uzun süre boyunca çılgınların, komplo teorisyenlerinin ve aşırı meraklıların ilgi odağı oldu. elli birinci bölgenin U F O'lara ve uzaylı varlıklara ev sahipliği yaptığı yönündeki söylentilerin henüz kanıtlanamamış olmasına karşın hükümetin bu üste yıllardır gizli çalışmalar sürdürdüğü ve ileri sürülen bazı spekülasyonların gerçek olduğu iddia ediliyor. Gizli yeraltı tünelleri, saklı düşman uçakları, çok gizli U F O dosyaları gibi iddia ve söylentiler daima elli birinci bölge ile ilişkilendirildi. Bu tarz spekülasyonların ve komplo teorilerin oluşması elbette bir hiçlikten meydana gelmedi. elli birinci bölge gerçeği ne? Peki uzaylılar gerçekten var mı? Boyd Bushman elli birinci bölgede çalışmış olan ve ölümünden kısa bir süre önce çektiği video ile bölgedeki tüm gerçekleri anlatan bilim adamıdır. Bushman, Amerikalı Yetkililer tarafından sürekli inkar edilen Area elli bir merkezini gördüğünü ve orada uzaylıların yapısıyla ilgili çalışmalar yapan bir grup bilim adamının olduğunu söyledi. Bushman çekilen fotoğrafları delil olarak göstererek kaydettiği videoda Area elli bir merkezinde ele geçirilen uzaylıların iki tür olduğuna işaret etti. Bu iki grubu dünyalılara yakınlık gösteren ve düşmanlık gösterenler olarak ayırmıştır. Bushman, uzaylıların uzun parmaklara ve perdeli ayaklara sahip olduklarını, ayrıca Queen Tume adlı bir gezegenden dünyaya geldiklerini iddia etmiştir. Bushman iddialarını uzaylı ve U F O'ların resimleriyle desteklemiştir. Açıkladığı en önemli bilgilerden biri ise elli birinci bölgede yaşayan uzaylıların birçoğunun yaşının iki yüz elli ve üzeri olduğunu ve bunlardan on sekiz tanesinin Amerika için çalıştığını söylemesidir. Meslek hayatı boyunca uzaylılarla bir arada olan bu adamın elindeki görseller oldukça fazladır. Boyd Bushman bir uzay gemisinden aldığı uzay taşının değerinin iki bin amper gücünde olduğunu söylemektedir. elli birinci bölgede eski bir çalışan olduğunu, sürekli irtibatta oldukları başka bir boyuttan varlıkların olduğunu, bu varlıkların birçok askeri birliklerin içine sızdığını ve özellikle de elli birinci bölgede sayıların bir hayli fazla olduğunu iddia etmiştir. Amerika hükümetinin uzaylıları bildiğini söyleyen Boyd Bushman, uzaylıların dünyanın fazla nüfuslu bölgelerini yok etmeye çalışacaklarını, böylelikle geride kalan daha az nüfuslu bölgeleri daha rahat kontrol etmeye amaçladıklarını söylemiştir. Peki siz elli birinci bölge hakkında ne düşünüyorsunuz? Gerçekten uzaylılar var mı? Yorumlarınızı bekliyorum.